Evet arkadaşlar 9 Aralık 2013 olmuş. 17 Temmuz 2012'de burada Akisar'da göreve başladık. Aşağı yukarı 16 ay yaklaşık burada görevde kaldık. Çok keyifle çalıştığımı söylemek istiyorum. Burada birlikte çalışmaktan gurur duyduğum mesai arkadaşlarımla beraber Akisarlığında Akisar halkının huzuru kendini güvende hissetmesi, huzurlu bir yaşam sürebilmesi için canla başla gücümüzün yettiğince çalışmaya gayret gösterdik. İnşallah e, Aksar halkını, Akisarlığımızı bu süreçte memnun edebilmişizdir. Kendilerini güvende hissetmişlerdir. Biz yaptığımız işler itibariyle güzel şeyler yaptığımızı düşünüyoruz. Burada olmaktan çok mutluyuz. Buradan ayrılmak inanın benim için hakikaten zor iş ama bu görevdir. Mesleğimiz böyle bir meslek. Nerede, ne zaman emredilirse orada çalışmakla görevliyiz. Şimdi başka bir yerde görevimize, ve hayatımıza devam edeceğiz. Ben burada bulunduğum süre içerisinde sevgisini, muhabbetini bizden esirgemeyen bütün Akisar halkını sevgiyle, saygıyla sayenizde, huzurlarınızda selamlıyorum hepsine. E, ee, çok teşekkür ediyorum bizi bağırlarına bastıkları için. İnşallah bundan sonraki meslek hayatımızda da buraya gelir gideriz. Güzel dostluklarımız var, güzel e, kardeşliklerimiz var, ahbaplıklarımız var. Hepsine buradan e, sizin vesilenizle selamlamak istiyorum. Kolay değil tabii aynı ayrılık ama hayırlısı olsun diyoruz. Ee, Allah'a emanet olsun.